Arkadaşlar herkese selamlar. Yepyeni bir yapay zeka videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki n sekiz N videosu çekiyorsam kesinlikle büyük bir gelişme olmuş demektir. Ki büyük bir gelişme oldu gerçekten. N sekiz N'e chat arayüzü eklediler. Şu anda ekledikleri arayüzü tekrardan kaldırmış durumdalar. Ancak ben size nasıl ekleyebilirsiniz bunu göstereceğim. Açıkçası çok az bilindiği için sizin için de avantaj olacaktır. Ek olarak bu chat bize ne gibi avantajlar sağlıyor, bunları beraber inceleyeceğiz. Chat'le beraber birkaç tane de entegrasyon getirdiler. Onlardan da ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim. Öncelikle chat tam olarak burada yer alıyor. Ancak herkes de yer almayacaktır. Çünkü dediğim gibi bir sürümde sadece bunu verdiler. Sonrasında da ise hemen kaldırdılar. Bunu nasıl geri getirebiliriz onu göstereceğim. Şimdi videoya başlarken size biraz chat kısmını basitçe göstereyim. Daha sonrasında ise kurulumunu nasıl yapıyoruz ondan bahsedeceğim. Yani nasıl bu görsel arayüzü sağlayabiliriz ondan bahsedeceğim. Chat arayüzüyle arkadaşlar şu anda burada görmüş olduğunuz tüm modelleri kullanabiliyorsunuz. Hocam iyi de zaten ChatGPT'de de bu var, yani bunu kullandık da ne oldu diyecek olursanız şöyle açıklayayım. Buradan artık doğrudan workflow oluşturabiliyorsunuz. Ayrıca bu tabii n sekiz N'in kendi içinde olduğu için daha iyi performans veriyor. Bu birincisi. Bir ikincisi, buradan ayrıca bir de agentlar oluşturup agentlarla workflow'larınızı yönetebiliyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Bunu da birazdan göstereceğim. Yani diyorum ki şu workflow'um çalışsın, bana şu bilgiyi getirsin. Hop, arka planda L L M'e bağlanıp çalışıyor. Bu da çok güzel bir özellik. Bir diğeri de S E R P A P I gibi tool'ları bunun içerisinde kullanabiliyorsunuz. Bakın şurada da seçili şu anda. Bunu da göstereceğim nasıl yapacağınızı. Bu vasıtayla da ne yapabiliyorsunuz biliyor musunuz? Verileri çekebiliyorsunuz. Yani scrape edebiliyorsunuz, araştırabiliyorsunuz, Google Search datalarını kullanabiliyorsunuz. Onu da şöyle özetleyeyim. Mesela diyorsun ki ben yüz kişiye mail atacağım. İşte şunlara mail atacağım. Bana mailleri bul vesaire. Şu workflow'umu çalıştır. Böyle şeyler yaparak ne yapabiliyorsun? Aslında n sekiz N'i çok daha efektif kullanabiliyorsun. Bu chat, bu chat arayüzü henüz daha yeni ancak bence bayağı gelişmeye açık bir kısım. O yüzden çok önemli buldum ve hemen videosunu yapmak istedim. Şimdi sizde normalde şu chat arayüzü gözükmüyor. Sizde gözükmesi için admin paneline tıklıyorsunuz. Admin paneli şurada. Buraya tıkladınız. Şöyle bir sayfa açıldı. Burada zaten versiyonunu falan görebiliyorsun. Versiyonunun da aynen şu olması lazım. iki nokta bir nokta sıfır. Çünkü iki nokta ikide dediğim gibi geri aldılar. Şuradaki manage butonuna basıyorsun. Bastıktan sonra aha da versiyonun burada yer alıyor. Sıfırdan şu anda güncel bir şekilde bunu kurduysan iki sıfır iki olarak gelecek ve chat arayüzünü görmeyeceksin. iki nokta bir nokta sıfır olması lazım. Eğer daha düşükse de lütfen yükselt. Yükselttikten sonra da Save Change butonuna basıyorsun ve artık bu chat arayüzü sende de gelmiş oluyor. Self-hosted kullanan arkadaşlar için yine bunu aynı şekilde Docker image'ini iki nokta bire çektikleri zaman chat arayüzünü görmeleri gerekiyor. En azından okuduğum kadarıyla böyle. Şimdi bunu yaptıktan sonra chat arayüzü açıldı. Peki bunu nasıl kullanacağız? Şimdi bunu yaptık. Chat arayüzü geldi. Buraya kadar her şey okey. İlk kısımda hemen gelin burada chat ile ilgili neler yapabiliyoruz ondan bahsedeyim. Öncelikle new chat diyorum. Sonra buraya geliyorum. Tıpkı ChatGPT vesaire Claude'a yazdığım gibi şöyle bir n sekiz N workflow'u istiyorum. Bana yap diyebilirim. Atıyorum Google Sheets'e Kayıt atan bir n eight n workflow istiyorum. JSON dosyasını ver diyorum. Bakın, burada tool falan seçebiliyorsunuz. Şu anda bir tool seçmeyeceğim. Bunu kapatacağım. Bunun için bir tool'a ihtiyacım yok çünkü. Bunu böyle dediğim zaman tıpkı Claude'la konuşuyormuş gibi, oradan JSON formatı alıyormuşum gibi her şeyi alabiliyorum. Bu kullanabileceğim birinci avantajlı yöntemi oluyor. Ayrıca dediğim gibi zaten buraya Gemini vesaire her şeyi eklemişler. İstediğinizi buradan kullanabiliyorsunuz. Ah bak, böyle JSON dosyasını güzel bir şekilde veriyor. Dediğim gibi bayağı da performanslı bir şekilde veriyor. Siz de istediğiniz gibi buradan direkt alıp diğer kısımda yeni bir workflow oluşturup oraya yapıştırabilirsiniz. Yine başka güncellemek istediğiniz bir kısım varsa da aynen buraya yazıyorsun. Burası hatalı, şurasını düzelt gibi onları da yapıyor. Tabii ki bu bunun kendi agent'ı. Adamlar sana bir de agent oluşturman için arayüz sunuyor. O da Personal Agents kısmı. Bak, New Chat'i göstermiş oldum. Personal Agents kısmına geçiyorum. Burada Personal Agents kısmında mesela benim bir tane agent'ım var. Ekstra ekleyebiliyorum. Atıyorum test yazıyorum. Buraya görevini vesaire yazacaksın. Açıklamasını, ikonunu seçebiliyorsun. Varsayıyorum bunu seçtin. Modelini seçebiliyorsun. Atıyorum bu model OpenAI kullansın. Mesela OpenAI çok iyi JSON oluşturuyordur. Onu kullanabilirsin. Varsayıyorum ki OpenAI'nin dört nokta birini kullandım. Burada ekstra tool kullanabiliyorsun. Önemli kısım da bu. Mesela şu anda hepinize data lazım. Atıyorum bir yere bir şey satacaksınız, verisi lazım. Reklam yapmak istiyorsunuz, verisi lazım. Adamlar bir de çok güzel bir şekilde Jina A I'yi ve S E R P A P I'yi buraya eklemişler. S E R P A P I'yi ekledikten sonra buradan yeni bir tane credential oluşturuyorsun. Onu birazdan göstereceğim. Daha sonrasında mesela diyorsun ki bana Fatih'teki kuaförleri getir. Kuaförlerin bilgilerini getir. Sonra başka bir workflow'u çalıştırıyorsun. Bu kuaförlere mail at gibi gibi. Agent'ını da buradan oluşturabilirsin. Ancak oluşturmak zorunda değilsin. Çünkü zaten sana default bir tane agent veriyor. Bir de workflow agent kısmı var. Burada da işte workflow'larınla konuşabildiğin alan aslında. Yani workflow'larını kullanabildiğin alan. Gelin hep beraber benim workflow'uma bakalım. Benim workflow'um bu. Baya basit bir workflow. Chat kısmıyla başlıyor. Ben buraya ne yazarsam onunla ilgili bana haberleri getiriyor. Yani diyorum ki bana yapay zekanın haberlerini getir bugün. Bugünün yapay zeka gündemini vesaire her şeyini bana çekiyor. Bunu tabii kullanabilmeniz için bazı ayarlar yapmanız lazım. Bu formata getirdikten sonra bir chatle başlarken normalde bunu chatten kullanıyoruz. Ancak bu sefer buradan kullanmayacağız. Burada arkadaşlar publish etmeniz gerekiyor. Bakın şurada publish yazıyor. Publish'e bastığınız zaman doğrudan bunu kullanabilir hale getireceksiniz. Ek olarak bir de şuna tıklıyorsunuz. Bakın şurada Make Available in N eight N Chats kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra agent'ınızın adını istiyor ve açıklamasını istiyor. Ben search ve search olarak yazmışım. Ekstra hiçbir şey yapmamışım. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra artık n eight N kısmında, chat kısmında Workflow Agent'ta bu search geliyor. Görünüyor yani. Bunun üzerine tıkladığım zaman da workflow'umla konuşabileceğim bir arayüz açıyor.
Burada workflow açıldıktan sonra bakın şu anda search yazıyor burada. Herhangi bir model yok. Yani search ile konuşuyorum ben aslında. Yapay zeka haberlerini getir dediğim zaman da gidiyor benim workflow'umu çalıştırıyor ve bana şu anda dünya genelindeki tüm haberleri getiriyor. Yapay zeka hakkında olan tüm haberleri aynen bu şekilde listeletebiliyor. Yani workflow'unuzla böyle L L M'le chatleşebilmeniz oldukça güzel. Yani yazıyorsunuz, workflow'unuz sizin için çalışıyor. Mesela ben daha önce üç tane çalıştırmıştım. Şimdi bir tanesinin daha çalışması gerekiyor diyecektim. Onu da zaten görmüş olduk. Gördüğünüz gibi bakın workflow'umu olduğu gibi çalıştırmış. Birinci kısımda ne yaptık? Workflow'lar üretebiliyoruz, güncelleyebiliyoruz, fikir alabiliyoruz. İkinci kısımda workflow'larımızla konuşabiliyoruz ve onları bu şekilde çalıştırabiliyoruz. Üçüncü kısımda ise dediğim gibi S E R P A P I vesaire kullanıp bunlarla beraber veri çekebiliyoruz. Gelin şimdi o kısma geçelim. Search'ten ben OpenAI G P T dört nokta bire geçtim. Hatta New Chat açayım. Aynen böyle görünüyor. Burada tool'lar var. Tool'lara tıklıyorum. Ben de S E R P A P I şu anda aktif. Ancak sizde aktif olmayacaktır. Create New diyeceksiniz. Create New dedikten sonra S E R P A P I'nin sitesine gideceksiniz. Bakın linki aynen bu şekilde. Bunu yazdığınız zaman siz de aynen bu şekilde bu ekrana atacak. Ücretsiz kredileri var. iki yüz elli tane search atabiliyorsunuz aylık olarak. Bir de size A P I key veriyor. Aynen bu şekilde. Onu da alıyorum buradan. Aldıktan sonra geliyorum ilgili yere. Bunu yapıştırıyorum ve kapatıyorum. Şimdi S E R P A P I de elimin altında. Yani G P T artı S E R P A P I harika bir şey. Mesela gelin şimdi bakalım. Şimdi buraya geldim, dedim ki tool'u da seçtikten sonra Üsküdar metroda oturuyorum. Bana en yakın kafelerin bilgilerini bul dedim. Bakın tüm kafenin bilgisini vesaire her şeyini sizlerle paylaşıyor. İşte Google'daki değerlendirmesine kadar her şeyini burada alabiliyorsunuz. Bunu da hangi vasıtayla yapabiliyorsunuz? S E R P A P I vasıtasıyla yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde Jina A I'da kullanabiliyorsunuz. Bu da veriye erişmeye ya da işte scraping işleri yapmanıza olanak sağlıyor. Gerçekten oldukça güzel. S E R P A P I tarafına gidiyorum. Sayfayı yeniliyorum. Bakın dört tane daha kredim gitti. Yani gerçekten burayı kullanıyor ve sizin için araştırma yapıyor. Ki S E R P A P I'de burada gördüğünüz her şeyi yapabiliyorsunuz. İstiyorsanız Google Maps, istiyorsanız Amazon Search, istiyorsanız Yandex Search, her şeyi kullanabiliyorsunuz. Buna da böyle bir avantaj sağlamış olması oldukça efektif olmuş. Genel olarak incelediğim kadarıyla bayağı güzel duruyor. Ancak geliştirirlerse çok çok daha önü açık ve ilerleyebilir. Bu videoda sizler için anlatacaklarım bu kadar. Özellikle çoğu insan chat arayüzünü hiç göremiyor bile. O yüzden özellikle hızlıca anlatmak istedim. Umarım yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.